Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tam mevsimindeyken sizlerle incir reçeli yapacağım. Ben tabii ki çok yapacağım ama size kilo olarak tarifini vereceğim. Önce e, çok yıkamadım. Sadece su olarak üzerinden geçirdim incirlerimin. Çünkü incirler çok yıkanmaya gelmez. Ben keserek yapacağım. Altına biraz şeker ekliyorum. Ve kestiğim incirlerimi böyle dizeceğim. Ben tabii ki iki buçuk kilo kadar yapıyorum. Kiloya kilo şeker koyacağız arkadaşlar. bir kilo e, incir kullanıyorsak bir kilo da şeker kullanacağız. Kesmemdeki sebep ise içini görmek istiyorum. Malum meyve. Bu şekilde keserek düzlüyorum. Tekrar ikinci kat şekerimi döküyorum. Bu sırayı böyle devam edeceğiz. İncirimiz bitene kadar bir kat şeker, bir kat incir olarak. Ben şöyle ufak hemen başlarını kesiyorum. Ve sonrasında ortadan keserek tekrar incirimi dizmeye devam edeceğim. İncirimi bir kat şeker, bir kat toz şeker olarak devam ettim. Bitirdim arkadaşlar bu şekilde. Üzerine bir su bardağı su koyacağım. Şekerin daha kolay erimesi için bir gece bekletip sabah pişireceğim arkadaşlar. İncir reçelimi ocağa koyuyorum arkadaşlar. Hiç karıştırmayın. Kısık ateşte pişmeye bırakın. Reçelim kaynamaya devam ediyor. Yarım saat pişirdim arkadaşlar. Şimdi bir çay kaşığı limon tuzunu atacağım. Tekrar on dakika daha kaynatıp son halini sizlerle paylaşacağım. İncir reçellerim hazır arkadaşlar. Son halini sizlerle paylaşmak istedim. Hemen şöyle kısaca bir özet geçeyim. Ee, incirlerimi, şekerlerimi kazana koydum. Bir su bardağı su koyup bir gece beklettim. Sabah ise hemen ocağa koyup orta ateşte pişirmeye başladım. Kaynadıktan sonra yarım saat pişirdim. Ve bir çay kaşığı limon tuzu ekledim. on dakika tekrar pişirdim ve altını kapattım. Toplamda kırk dakika pişmiş oldu. Ve altın sarısı mis gibi reçellerim. Bakın kıvamı bu şekilde olacak.
Ve rengi sapsarı oldu. Böyle göstereyim isterseniz. Herkese afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.